Bu evden gelen ses ne ya? Karan televizyonu mu açtı? Oyuncağı mı bu? Ne bu kedi sesi ya? Burada mı? Buradan da gelmiyor ses. Nerede bu ya? Dur Karan'a bir bakayım bakayım. Karan ne yapıyor? Buralarda da yok galiba. Ay düşüyordum. Ay anneciğim her yere atıyorsunuz bu boncuklarınızı ya. Karan anneciğim ne yapıyorsun?
Ben servet oynuyorum.
Anneciğim iyi yapıyorsun da bir şey soracağım Karan. Bir yerden kedi sesi geliyor. Senin tabletinden mi geliyor?
Bak ben sesi geliyor.
Balkondan mı geliyor? Dışarıdan mı geliyor acaba anneciğim? Gel bir bakalım.
Bak.
Gel bir bakalım bakalım. Aa bu ne? Havuza kedi düşüyormuş anneciğim. Bu kedi de nereden çıktı? Ay şuna bakın arkadaşlar. Havuza kedi düşüyormuş. Anneciğim bu kedi de nereden çıktı? Karan gelsene içeriye. Aa, balkonumuza kedi girmiş arkadaşlar. Şu kediye bir bakın. Ne kadar da tatlı. Çok güzelmiş değil mi Karan?
Bu nasıl geldiydi?
Bilmiyorum ki anneciğim, düşmüş galiba balkonumuza ya da kendisi tırmanmış. Baksanıza ne kadar da tatlı. Daha da çok yavru bir kedi bu kedi. Demek ki miyav sesi bundan geliyormuş değil mi anneciğim? Ne koysak acaba? Bizim mi olsa bu kedi ya Karan? Bizim olsa mı bu kedi?
Hayır.
Bizim olsun.
Ben burada mama varayım.
Mama mı verelim? Tamam verelim. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kedi bizim olsun mu?
Ay.
Çok güzelmiş.
Mama vereyim ona.
<laughs> Mama verelim. Tamam ben ona mama getireyim. Ben mama getirirken sen de isim düşün, tamam mı anneciğim? Hah, ben de kediciye mama getireyim. Bekle beni burada, tamam mı? Düşün o sırada isim. Dur ben de gideyim kediye mama getireyim. İşte kedimizin maması hazır. Yavru çok tatlı bir kedi. Karan getirdim kedinin mamasını anneciğim. Gel koy yere de yesin. Gel bakalım koy da yesin bakalım. Ne kadar da tatlı bir kedi ya. Doydun mu kedicik? Ya çok tatlı anneciğim. Baksana ne kadar güzel miyavlıyor değil mi? Şuna bak. Doydu galiba Karancığım. Şimdi buna bir isim düşünmemiz lazım. Ne olsa acaba bu kedinin adı anneciğim? Ne versek bu kediye isim? Düşün bakalım ne olsun adı?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum acaba ne olsa. Bambi mi olsa acaba?
Hayır.
Shiny mi olsa?
Evet.
Shiny, ama Shiny de teyzenin köpeğinin adı anneciğim ya. Ne koysak biz bu köpeğe? Arkadaşlar sizce ne koyalım kediciğimizin ismini? Neydi ya? Geçenlerde bir isim düşünmüştük anneciğim. Kedimiz olursa koyarız dediğimiz. Neydi o isim?
Ba.
Simbo mu olsun bunun adı?
Evet.
Tamam, kedimizin adını Simbo koyduk arkadaşlar. Simbo, pis, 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 pis. Tatlı kedicik, karnın doydu mu? Ay çok tatlı ya, şuna bakın.
Dört. Baba.
Evet, doymuş, karnı kocaman olmuş. Patilerine falan bakın arkadaşlar, minicik her yeri.
Götürüyorum.
Ben götürürüm anneciğim, versen Simbo ile oyna hadi. Gel, gel sen Simbo ile oyna.
Anne ben götürüyorum.
Tatlı Simbo, sen bizim evimize nereden geldin ya? İyi ki de geldin. Karan çok sever zaten kedileri, değil mi Karan? Al bakalım. Simbo senin kedin olsun, tamam mı anneciğim?
Hayır yemedi, yemedi.
Bir daha mı yedireceksin? Anneciğim çok doydu o. Bence yeter bu kadar.
Hayır yemedi.
Arkadaşlar şuna bakın, Karan ne kadar da mutlu oldu kedisinin olduğuna ya. Anneciğim dur, sen niye çıkıyorsun oraya? Ah çok yaramazsın Karancığım ya. Şuna bakın arkadaşlar, kediyi nereye koydu? Kendisi de çıktı bunun üstüne. Tamam, siz o zaman burada kediyi yedirin, tamam mı? Ama bu kadar çok yerse bence hasta olabilir anneciğim.
Hayır.
Bence yeterli bu kadar.
Hayır.
Ay yazık, bu kedinin bizden çekeceği var arkadaşlar. Karan'a bakın nasıl da yediriyor kediyi. Kedi doydu ama Karan hala yedirmeye çalışıyor. Tamam, birazcık da oyun oynatalım anneciğim kediyi.
Hayır.
Ama yapma böyle, çok doydu. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar ya. Neyse ben en iyisi Karan'ın elinden kediyi alayım. Yoksa kedi çok yemekten şişecek, iyice hasta olacak.
Hayır ama. Ne buldum ben?
Anneciğim o da ne? Nereden buldun onu?
Uh-oh. Bu bana verdi.
Kim verdi anneciğim? Yoksa dondurmacı mı verdi onu sana?
Evet.
Karan onu yememen lazım anneciğim.
İşte.
Uf, bu çocuk da beni hiç dinlemiyor. Karan onu yersen ya başına bir iş gelirse?
Asam, asam.
Bakayım bir. Bakayım bir nasıl bir...
Merhaba.
Minecraft mı?
Evet.
Ay şuna bakın ne kadar da değişik. Minecraft'lı bir dondurma vermiş birisi Karan'a. Anneciğim bunu yemek istediğine emin misin?
Aa, güzel.
Tamam tamam ağlama, dur açacağım şimdi. Of inşallah başımıza bir iş gelmez. Ne zaman başkalarının verdiği bir şey alsak başımıza bir şey geliyor. Neyse dur bakalım, deneyelim şansımızı. Anneciğim beni dinlemiyorsun, yiyorsun o dondurmayı ama umarım başımıza bir iş gelmez ya.
Uh-oh.
Of neyse gel şuraya oturalım bari Karancığım, gel. Gel anneciğim. Yürüsene hadi. Korkuyorum zaten böyle değişik şeyler yediğinde. Umarım başımıza bir iş gelmez arkadaşlar. Karan birisinden dondurma aldığını söylüyor. Kimden aldı iki arada anlamadım ki. Neyse yiyelim de bari gidelim bir an önce başımıza bir iş gelmeden. Hadi anneciğim çabuk ye, tamam mı? Karancığım ya, şapşal çocuk. Çok mu sevdin o dondurmayı? Anneciğim bana söyleseydin ben alırdım sana zaten. Neden yabancı insanların verdiği dondurmaları alıyorsun Karancığım?
Aa, Karan benimle konuşmuyor. Karan neden benimle konuşmuyorsun anneciğim? Eyvah.
Uh-oh.
Eyvah, Karan benimle konuşmuyor. Karan dondurmayı yedikten sonra benimle konuşmuyor arkadaşlar. Karan anneciğim beni duymuyor musun? Karan diyorum sana. Eyvah, bu çocuk beni duymuyor ya. Eyvah, bakıyor ama hiç konuşmuyor. Yokmuşum gibi. Hey Karan, sana diyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Sadece dondurmasını yiyor. Bana hiçbir tepki vermiyor ya. Anneciğim sana diyorum ya. Karan. Karan beni duymuyor musun? Eyvah, bu çocuk beni duymuyor ya. Sanki ben yokmuşum gibi. Karancığım beni görmüyor musun anneciğim ya? Buradayım bak bak. Karan. Ay bu çocuk beni duymuyor ya. Yine birisi kesin sihirli bir şeyler verdi bize. Eyvah, ne yapacağım şimdi ben? Karan sana diyorum anneciğim. Of ya, duymuyor. Anca dondurmasını yiyor. Hiçbir tepki vermiyor arkadaşlar. Eyvah ya. Şuna bakın, buradayım ben. Ağzı kirlendi ama yine de konuşmuyor benimle. Eyvah ya, bir şey yapmam lazım. Telefonumuz da evde kaldı. Kimi arayacağım ki? Kimden yardım alacağım ben? Of anneciğim duy beni lütfen ya. Karancığım yeme o dondurmayı diyorum sana. Anneciğim duy beni ya. Buralarda birileri var mı? Yok. Bu tarafta da yok. Hiçbir yerde hiç kimse yok ya. Koskocaman parkta sadece biziz. Yolda falan da hiç kimse yok. Üf, bu çocuğa kim sihir yaptıysa onu bulmam lazım. Bu çocuğu nasıl çözebilirim ki? Bir yol bulmam lazım. Buldum. Ben bunu eve götüreyim en iyisi. Acaba ikna edebilir miyim? Duymuyor ki beni, eve götürebileyim ben bu çocuğu. Baksanıza böylece oturuyor. Hiç yokmuşum gibi. Karan beni duyuyor musun? Yok ya, duymuyor bu çocuk beni. Neyse ben bunu zorla eve götüreyim en iyisi. Karan gel. Ay asla konuşmuyor da yaklaşmıyor da. Şuna bakın ya, kaçıyor benden. Nasıl götüreceğim ben bu çocuğu ya? Of ya. Öf, kesin bunu kırmızı el yaptı. Yoksa cadı mı yaptı? Kim yaptı bu çocuğu böyle? Birisi sihirledi ve donmuş gibi sadece dondurmasına odaklanıyor. Hiçbir şekilde çözemiyorum. Bakın asla konuşmuyor benimle. Yokmuşum gibi gidiyor. Hah, geri kendiliğinden geldi. Şimdi ben bunu fark ettirmeden kucaklayıp eve götüreceğim. Sonra onu yıkarsam belki düzelebilir arkadaşlar. Belki su ona iyi gelir, dondurmanın etkisi gider. Neyse ben şimdi Karan'ı alıp gidiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Karan, anneciğim biliyor musun bu civarda hırsız geziyormuş yine ya. Acaba bizim evimize falan gelir mi ki Karancığım? Kapılarımız camlarımız da hep açık duruyor anneciğim ya.
Uh-oh.
Ya bize gelirse hırsız? Hırsız abur cuburları çok seviyormuş. Bizim evimizde de bir sürü abur cubur var. Ne yapacağız? Bize gelir mi?
Gel şu balkona bir bakalım bakalım görünürde hırsız var mı anneciğim?
Baba, baba,
Yürü. Gel bir bakalım anneciğim, gel buraya.
baba.
Gel. <gasps> Karan bak burada işte. Bak beyaz arabanın arkasında Karan. Oo, bak görüyor musun? Arabaların geçmesini bekliyor. Kesin bize doğru gelecek anneciğim. Bizim evimizde abur cuburlar olduğunu biliyor. Karan benim çok güzel bir fikrim var. Şimdi biz onu kandıracağız. Sonra onu bir bak bana. Sonra onu hapsedip polise haber vereceğiz, tamam mı?
Nerede kandıydı?
Dur, kandıracağız şimdi onu. Şuna bak anneciğim, bu tarafa doğru geliyor bak. Çok yaklaştı Karan. Gel hemen planımızı uygulayalım, gel. Çabuk gel. Anneciğim ne planı uygulayacağız biliyor musun şimdi? Bir bak bana, anlatıyorum ama bir dinle beni, gelmeden yapmamız lazım. Karan şimdi abine aldığımız ozmo kekler var ya hani bu kocaman bir sürü. Onlardan böyle yol yapacağız. Onu kandıracağız. Evin içerisine çekeceğiz. Sonra onu bu odaya hapsedip polisi arayacağız. Tamam mı anneciğim? Hadi gel ozmoları bulalım hemen. Evet anneciğim burada işte ozmolarımız bak bir sürü. Gel şimdi bunlardan yol yapacağız, tamam mı? Sıkı tut. Yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Balkondan yol yapacağız, tamam mı, salona kadar? Kutuyu da böyle yanına koyacağız. Evet hadi çabuk, gelmeden hemen yapmamız lazım Karan. Balkondan başla anneciğim. Balkonun dışından başla, anlasın. Anlamasın. Evet. Koy bir tane daha en uca koyman lazım Karan. En başa koy bir tane de anneciğim, çabuk. Koy en başa. Evet gel. Gel gel gel. Şimdi içeriye doğru böyle onlardan yol yap çabuk. Gel böyle. Hayır bu tarafa doğru yap. Çok yayık yaparsan anlayabilir. Gel. Hayır onları toplamayacaksın. Dursun onlar, böyle getir. Getir böyle. Getir. Getir anneciğim. Getir getir getir. Kutuyu böyle ortaya koy. Evet tamam koy. Şimdi onun içerisinden al ozmoları. Böylece yol yapacağız, tamam mı? Gel ben de sana yardım edeceğim. Gel bakalım şöyle.
Altını da koyar.
Onun altına niye koyuyoruz anneciğim? Oradan görmez. Gel. Sen de al eline ozmo. Gel böyle. Ay gelmeden hemen yapmamız lazım ya. Gel. Heh, böyle. Evet koy. Evet getir böyle, getir ozmoları. Buraya da koyalım anneciğim. Evet buraya da koyalım. Tamam gel böyle. Heh, burada da bir sürüsünü görsün, tamam mı? Şöyle birini şuraya koyalım. Birini de buraya koyalım. Tamam bu kadar yeter Karan, gel şimdi saklanacağız.
Ya, ya tabii.
Tamam gel.
Karan gördü bak. Geliyor bu tarafa doğru. Bunlar da ne ya? Ne kadar güzel şeyler varmış burada ya. Tam da ayağıma geldi bir ozmolar ya. Hemen şunları toplamaya başlamalıyım. Oo, şurada da varmış bir tane. İlk şunu alayım. Aa, bir tane de burada varmış. Bunlar burada düşürmüş mü ya? Ne yapmış bunlar ya? Neyse şu ikisini alayım da gideyim bari. Aa, bu ne, burada bir tane daha var. Oo, bir sürü var galiba ya. Dur bakayım içeride kimse var mı? Şöyle bir bakayım. Aa, kimse yok. Vay canına, şuna bakın, bir sürü varmış burada ya. Ben bunların hepsini toplayıp da gitmeliyim ya. Dur şöyle içeriye gireyim, şurada kutu var. Oo, hepsini alayım şuradan ya. Ne kadar da şanslıyım ya. Oo, bir sürü ozmam oldu. En sevdiğim abur cubur. Dur hemen toplayayım şunları. Anneciğim gördün mü, topluyor. Bizi fark etmemesi lazım Karan. Dur dur, sessiz ol. Bizi fark etmemesi lazım.
Orada kutu var.
Evet, kutunun içerisine dolduracak. O kutunun içerisine doldurunca biz de o evden çıkmadan onu bu odaya hapsedip polisi arayacağız. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bağırma bağırma, dur, topluyor.
Tamam.
Sessizce izleyelim biz buradan. Bakayım toplamaya başlamış mı anneciğim, bekle. Evet anneciğim topluyor, şuna bak. Son bir tane kaldı Karan. Vay, şu bir tane de alayım da gideyim, çok yoruldum ya. Bir sürü ozmo bırakmış bunlar burada. Niye bırakmış bunlar burada ya? Anneciğim hepsini topladı, gördün mü? Hemen polisi aramamız lazım.
Bir tane kaldı.
Evet, bir tane kaldı. Aa, içeriden de bir sesler geliyor ya. Neyse bunlara fark ettirmeden şu son ozmoyu da alıp kaçayım bari ya. Dur anneciğim, hemen gidiyor bu, baksana planımızı devreye sokmamız lazım. Telefon nerede acaba Karan? Dur bir dakika, neredeydi o telefon ya? Bulmamız lazım telefonu anneciğim. Nereye koymuştuk telefonu ya? Dur bulacağım ben şimdi. Oh, çok yoruldum ya. Hepsini topladım. Şimdi şu kutuyu alayım da gideyim bari. Eyvah, dur anneciğim. Telefonu bulmamız lazım. Nerede bu telefon? Ha, şurada. Ay çok yakınımızda anneciğim ya. Bunun uzaklaşması lazım biraz.
Bana ya.
Dur bekle bekle, sesini çıkartma. Bizim burada olduğumuzu anlamasın. Bu sesler ne ya? Ses geliyor ya.
Uh-oh.
Şuradan mı geliyor ya? Nereden geliyor? Dur Karan uzaklaştı. Bekle anneciğim. Şu telefonu alayım hemen. Ay fark etmeden.
Hırsız, ne yapıyorsun?
Dur dur anneciğim, gel buraya. Ne hırsız diyorsun?
Bana ya.
Hemen şuradan polisi ara çabuk. Polis evimize gel, hırsız var de.
Evimizde hırsız var.
Hemen gel de.
Hemen gel.
Tamam, geliyorlar mı?
Bip
Geliyorlar mı? Tamam. Dur şimdi içeriye gireceğiz. Onu söyleyeceğiz. Suçüstü yapacağız, tamam mı? Nereye gitti ya? Dur bakayım bir dakika. Hah, burada. Hey hırsız, yakaladık seni. Çabuk bırak o elindekileri. Aa, siz nereden çıktınız ya? Bunlar benim ozmolarım. Bırak onları bana çocuk. Hey getir onları çabuk. Of, yakalandım ya. Ne yapacağım şimdi ben ya? Sen görürsün, polise haber verdik. Çıkamayacaksın buradan. Hayır bırakın beni, gideceğim ya. Gideceğim, çekilin şuradan. Çekilin ya. Hayır hiçbir yere gidemezsin. Anneciğim aldın mı ozmolarımızı? Geç çabuk geç, kilitleyelim bunu buraya. Hayır kilitlemeyin beni ya. Bırakın gideceğim ben ya, bırakın. Anneciğim kilitle çabuk, kilitle. Kilitle, polis gelip alsın bunu. Kapattık değil mi anneciğim? Şimdi o orada kaldı. Hırsız geldiği zaman onu alıp götürecek Karan. Kurtardık ozmolarımızı anneciğim, gördün mü? Pis hırsız. Gelip bizim ozmolarımızı çalabileceğini zannediyordu ama onu tuzağımıza çok güzel düşürdük.
Polis geldi.
Evet çok güzel düştü planımıza değil mi Arel? Karan yaşasın. Ah be, kurtulduk çocuklar. Ozmolarımızı da kurtardık bakın. Hırsızdan da kurtulduk, ozmolarımızı da kurtardık. Yaşasın.
Artık yapabilirim.
Evet. İşte geldim yine Arel ve Karan'ın evine.
Uh-oh.
Ama bugün onlara hazırladığım sürpriz çok eğlenceli. Çünkü bugün babalar günü. O yüzden onları mutlu edecek bir sürpriz hazırlıyorum. Hazırsanız şuraya sürprizimi getiriyorum. 1 ve 2 ve 3. İşte oldu. Bakın ne kadar güzel bir pasta hazırladım. Ama merak etmeyin. Bu seferki pastamız sihirli değil. Sadece babalarını mutlu etsinler diye yaptım. Bir de durun bakalım, yanına bir şey daha koyalım. Hadi o da gelsin. Hoppa. İşte sürprizimiz tamamlandı. Hadi şimdi bunu içeriye götürelim. Ay tırnaklarımdan çok zor tutuyorum. Bir saniye halletmem lazım. İşte oldu. Ay ne de güzel yanıyor, şuna bakın arkadaşlar ya. Durun bakalım bu içeride ne yapıyorlar? Kutlama sesi mi bu? Ne sesi bu ya? Durun bakayım bir. Aa, daha pastaları bile gitmedi. Neyin kutlamasını yapıyor bu şapşallar ya? Merhaba çocuklar. Bakın cadı ablanız size ne getirdi.
Evet, bugün babalar günü ya, düşündüm. Siz küçük şapşalların aklına gelmez dedim. Ben de size böyle bir sihir yaptım. Ay pardon, pasta getirdim. Ama merak etmeyin, sihir deyince hiç sihirli falan değil bunlar. Yiyebilirsiniz. Korkma korkma mısmıs, gerçekten sihirli değil.
Cadı bize niye pasta getirdi?
İşte hep sizinle uğraşıyorum diye bu sefer böyle bir şey yapayım dedim.
Ne pastası o?
Al bakalım, bir önce düzgünce otur bakalım.
Bakayım.
Otur otur otur, eline vereceğim çünkü.
Cadı bize niye pasta getirdi?
Bak işte böyle.
Aman!
Hadi üfleyin.
Sen bana pasta mı getirdin?
<laughs> Neyse, benim bir şey yapmama gerek kalmadan senin bu küçük afacanların sabote ettiler zaten. Evet.
Aman ne pastası getirmiş?
Bakın, I love that. Ne diyor yani?
Babayı seviyorum yazmış cadı.
Evet. Ben aslında şu küçük haşereler için getirdim bunu. Onlar akıl edemezler dedim.
Dur babacığım.
Ben de kendim getirdim. Beğendin mi sürprizimi?
Baba yandı.
Ben sürprizi beğendim ama birazcık şüphelendim. Acaba bu pasta büyülü mü?
Hayır hayır değil.
Uh-oh.
Bu sefer inanabilirsiniz.
Bir de siyah siyah baksana.
Çünkü ben yaptım. Bakın tırnaklarım gibi siyah o da.
Bak, tırnakları gibi siyah siyah pasta yapmış.
Evet, ben yaptım. Kendi ellerimle yaptım. Sihirle yaptım. Yiyebilirsin. Gerçekten sihirli değil.
Tadı da güzelmiş ya.
İnanabilirsiniz. Evet, çok lezzetli yaptım. Beğendiniz mi çocuklar?
Boylarına bak.
Evet. Bakın ne kadar da güzel. Yiyin yiyin. Hiç sihirli değil.
Karan, tadı nasıl?
Beğendiniz mi? Hadi bir tepki verin.
Allah Allah.
Ay hiç de konuşmuyorlar ya. Bu yerlerin falan hali ne ya?
Bir şey diyeceğim ben sana, ben çok korkuyorum.
Yine her taraf darmadağın ya. Ya gerçekten diyorum. Size iyi eğlenceler.
Çatal getirelim de bir tadına bakalım mı gerçekten içine?
Tabii ki.
İçinden ne çıkacak acaba?
Mısmıs, sana söylüyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ama ben korkuyorum senden.
Yok yok korkma. Hadi dur, ben gidip şu küçük haşerelere bakayım, geliyorum şimdi, bekle.
Tamam hadi madem bunu getirdim bir de çatal getir de bir işe yara cadı.
Tamam bekle bekle, hadi bekle.
Ben sapsal
Aa, getirmiş bile.
Aha, teşekkür ederim.
Bir bakalım tadına bakın pastanın.
Dur dur <laughs> bu ne? Bunu nereden buldun?
İşte o da pasta kesmek için. Neyse ver hadi bana. Ay tırnaklarım gözükmüyor böyle de. Neyse tamam, şöyle tutayım bari. Hadi ye bakalım.
Önce kim baksın tadına?
Bakın ne
Ben.
Bir şey diyeceğim.
kadar lezzetli.
Bu her seferinde bize oyun oynuyor. Bence ilk önce cadının kendi baksın tadına.
Yahu ben yemeyeceğim diyorum.
Gel buraya.
Sihirli değil diyorum.
Sen yersen o zaman inanırım.
Aa inanmıyorlar ya. Tamam ver. Öf, keşke bunu bu kadar siyah boyamasaydım, neyse.
Dur bakayım. İyi, kendi yedi, o zaman biz de yiyebiliriz.
Yedim işte.
Tamam.
Ay ellerime sağlık.
Ben.
Tamam.
Sihirlerime kuvvet, çok güzel yapmışım.
Aa, arada bir şey oldu.
Bu çocuk da yan etki yapıyor. Ben geldiğim zaman otomatik bayılıyorlar bunlar böyle.
Bir şey diyeceğim, sen de simsiyah oldun.
Sihirli değil. Çok fazla boya koymuşum ondan böyle.
Aç bakayım ağzını.
Ay ben yapacağım.
Ne yap?
Hadi ben gidiyorum artık. Size afiyet olsun.
Hadi git git. Biz pasta yiyeceğiz. İyi, teşekkür ederiz sana.
Hadi bay bay.
Teşekkürler. Hadi git.
Hadi görüşürüz küçük yapacanlar.